Kürsü konuşması yapıp milleti tatmin etmeye çalışıp ondan sonra da dilediği gibi hareket edecek.
Vallahi Tomasına geliyorsa gelsin.
Vallahi çevik kuvvetli gelsin.
Çevik kuvvet geliyorsa gelsin abi.
Yaşamadığımız bir şey değil.
Yeter artık ya, yeter. Vallahi bıktık, billahi bıktık ya. Ne buna canımızı siz mi verdiniz ki size?
Sizlerin seçtiğiniz temsilcilerimizle bizzat Sayın Valimizin de başkanlığında buraya üzerinde toplantı yapacağız. Ben bununla alakalı da size, hepinize söz veriyorum. Belediye başkanımızla birlikte tüm vekillerimizin de katılımı, başkan, valimizin başkanlığında buraya üzerinde toplantı yapacağız. Sizlerin temsilcinizle yapacağız. Ben de biliyorum acı bir olay yaşadık. Ben de bu durumdan dolayı çok ve çok üzgünüm. Ben de sizin bir hemşerinizim. Ben de sizin bir kardeşinizim. Ben yabancı bir memleketin çocuğu değilim. Buradaki gördüğünüz derdi, buradaki gördüğünüz sorunu ben gelmeden kendime sorun edinerek geldim. Anlatabiliyor muyum? Ama şu anki yaptığımız eylem her ne kadar haklı da olsanız hukuka uygun değil. Ben bununla alakalı size de sebep sözü veriyorum. Süreç neyse bakana kadar arz edilmesi gerekiyorsa da bizzat kendim an itibariyle başkanla da beraber sürecin takipçisi olacağız. Hepinizin de bildiği gibi, hepinizin de bildiği gibi çevre yolu çalışmaları zaten başladı.
Sayın Kaymakamım, siz iki ay, iki ay oldu geleli.
Dairemiz hız vermek olacak.
Başkanımız üç ay, üç yılı doldurdu.
Dairemiz, dairemiz, daire ben geldiğimden beri hız veriyorum. Sen ondan yana müsterih ol hemşerim.
Biz bugün bunu dile getiremezsek, bugün bunu buna izah edemezsek,
Şu an çalışmalarımız da var.
Ama hukuka uygun değil dediğiniz zaman işte böyle kapanıp gidiyor böyle.
yarın bizi duymuyor. Bizi hiçbir şekilde kabul etmiyor.
Emniyet teşkilatı zaten elinden gelenin fazlasını yapıyor.
Bunu bir şekilde biz izah etmemiz lazım.
Ama siz de üzerinde durun.
Duruyorum bak. Üzerinde duruyorum diyorum ki.
Ama sözde olmasın, özde olsun.
Bak üzerinde durabilmem için hemşerim bana vakit vermen lazım.
Ha? Vakit diyorsun, hukuka uygun olan ne?
Bu yolun bu kadar dar olduğunu, bu yolun sıkıntılı olduğunu, bu yolun bu kadar her zaman kan
Devam ediyor. Ben otuz yedi yaşındayım, hala devam ediyor.
Ne
döküldüğünü, bu yolu bizden önce başkanın
Hala devam ediyor.
Arkadaşlar bakın biz buradan temsilcilerimizle
kapatması lazımdı. Bu yolun bir an önce dikkate alınması gerekiyordu.
Bak hukuka uygun değil, emniyet teşkilatı zaten elinden geleni yapıyor. Hukuka uygun değil demeyin. Bu da bir can gitmiş.
Şimdi de bize kalkmışsınız, sakin olun.
Bu size
Her zaman pozitif olalım. Onu dinleyelim, bunu dinleyelim. Ya sizi dinledik, ne oldu? Benim yeğenim gitti, canım gitti. Başkanım, senin eğer yeğenin ya da oğlunun kanı burada, o ortada olsaydı benim gibi, benim gibi
Daha donmamış bile. Daha kanı donmamış bile.
Değil demeyin.
sakin davranabilir miydi?
Hukuka uygun olmuyor. Peki ben nasıl sesimi
Doğru mu değil mi? Neyine geleyim?
arkadaşlar bakın lütfen daha fazla yolla alakalı kesinti yaşamayın.
Kanım orada. Sen oraya gel. Gel o kırmızı kanı gör.